Doğum adı Ülkü Cerrahoğlu olan Bahar Öztan, on bir Ağustos bin dokuz yüz altmış ikide Hatay'ın İskenderun ilçesinde doğdu. Babası Arif Cerrahoğlu, annesi ise Aysel Cerrahoğlu olan Öztan'ın, ablası kendisi gibi oyuncu olan Nilgün Saraylı'dır. İstanbul'da büyüdü. Henüz genç bir kız iken güzelliğiyle dikkat çekti. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında arkadaşlarının tavsiyesiyle fotoroman yarışmasında finalist olan Bahar Öztan, hemen sonrasında Başak Gürsoy Ajansı'na katılarak modellik ve oyunculuk kariyerine adım attı. Elidor reklamıyla ilk kez ekran karşısına geçti. Sayısız reklam filminde rol aldı. Reklam filmlerinden sonra halkın dilinde Gamzeli Güzel olarak tanınmaya başladı. Dönemin ilgi gören fotoromanlarında da büyük beğeni topladı. Bunlardan bazıları, Charlie'nin Melekleri ve Barış Manço ile birlikte yer aldığı fotoromanlardır. Herkesin beğenisini kazanan Bahar Öztan'ın yapımcılar tarafından dikkat çekmesi de çok zaman almadı. Yaklaşık otuz reklam filminde rol alan Öztan, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Oksal Pekmezoğlu'nun yönetmenlik koltuğunda oturduğu Çırılçıplak filmi ile oyunculuk kariyerine başladı. Bahar Öztan, Yeşilçam'ın Gamzeli Güzeli lakaplı en önemli oyuncularından birisi olarak tanındı. seksenli yıllarda Kanlı Nigar, Doktor Civan'ım, Orta Direk Şaban gibi filmlerde Kemal Sunal ile başrolde yer aldı. bin dokuz yüz seksen yedide oyunculuğun yanı sıra şarkıcılık da yaptı. Aynı yıl İzmir Enternasyonal Fuarı'nda Bülent Ersoy'la halk konserlerinde ve Seda Sayan'la çalışma fırsatı buldu. Melahat Pars gibi bestekarlardan ders aldı. O tarihten itibaren yurt içi ve yurt dışı sahne çalışmalarını sürdürdü. bin dokuz yüz doksan bir yılında Almanya turnesinde Mimar Yavuz Çolak'la tanıştı ve bin dokuz yüz doksan üç yılında evlendi. Öztan, bin dokuz yüz doksanlı yılların başında çıkan pop müzik furyası nedeniyle müzik çalışmalarını sonlandırdı. bin dokuz yüz doksan bir yılında Bodrum Yalıkavak'ta butik oteli Spring Oteli işletmeye başladı. bin dokuz yüz doksan altı yılında oğlu Yiğit'i dünyaya getiren Öztan, aynı yıl Bodrum'da Prens Prenses isimli bir anaokulu açtı. iki bin birde eşinin işleri dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'ne taşındı ve altı yıl boyunca orada kaldı. iki bin yedide Türkiye'ye kesin dönüş yapan Öztan, iki bin sekizde eşi Yavuz Çolak'tan boşandı. iki bin yedi yılında Koliba filmin çektiği Aşk Kapıyı Çalınca ve ayrıca Erler filmin çektiği Görgüsüzler dizilerinde oynadı. Uzun yıllar sonra ilk defa iki bin on bir yılında yönetmenliğini Fortuna Zafer'in yaptığı Nutrif'in reklam filmiyle ekrana geri döndü. Bu dönemde ayrıca bir televizyon programı sundu. yirmi bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde, altmış bir yaşında, Muğla'nın Bodrum ilçesinde tedavi gördüğü özel bir hastanede kolon kanseri sebebiyle öldü. Daha önce üç kez kanseri yenen Bahar Öztan, uzun süredir tedavi görüyordu. yirmi iki Mart iki bin yirmi dörtte Şakir'in Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Karacaahmet Mezarlığı'na defnedildi.